Hepinize selamlar arkadaşlar. Los Galacticos beşlimiz Wild Rift'te dereceli maçtayız. Ben set olarak Ronaldo olarak set aldım solaya abi. Morgana, Mid'de Carlos. Ormancımız Zidane. Bot ikilimizde Figo ile Beckham. Yalnız lane'i birazcık sıkıntılı ittim. Güzel dövdük. Karşı jungle ne acaba? Kim acaba? Şöyle bir totem bırakayım da.
Rengar. Değil mi?
Yok la Nunu.
Ha, Rengar göstermiş sanma.
Bak ben biliyorum abi. Başıma geleceği biliyorum ben.
Maviden sana geldi.
Hadi be. Abi bak yani bunu gördün. Morgana gördün. V gördün. Herkes görsün abi. Mavisini alacak bu adam.
Nunu bir daha geliyor sana.
Ama abi ben ölmeyeyim be. Çok iyi. Ben ona oynarım. Ben ona oynarım. Yetişebilirsem sıçrası yok.
Gel, gel, gel. Nereye gidiyor koçum?
Harikasın be.
Top yapıp yuvarlıyor bir de kendini orada.
Abi 2 ampiriyi de alırsın artık. Tertemiz.
Atacağız, atacağız.
Bu benim için çok iyi oldu. Yani ölmedim. Ya bak İrelia öleceksin kanka. Bana yetişmen lazım.
Aa, ben çok mide yürüdüm kanka.
Ölecek ölecek. Hadi be, level aldı.
Ah be.
Level almasa. Neyse sıkıntı yok.
Kesiyordun onu ha.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Yanlış yerde base attık.
Koridorunu itti, base attı. Koridoru sıfırlanacaktı işte.
Ya ben base attım. Adam geldi direkt yetişti ya. Yanlış yerde base attım bir tık.
Bota.
Aa kaçtı o. Bunu tuttum. Ben.
Nunu acaba
Tamam. Bunu son vuruşu salsana. Köpek gibi vuruyorsun adam şeye.
bu Irelia çok genge açık olacak, ittirmiyorum abi. Ama şöyle bir sıkıntı var. Sanki Nunu bana gelecek. Hadi be. Ama kaçma. Base atacak ya. Bak ben biliyorum abi. Yani bu Nunu Irelia'ya oynuyor. Bir şekilde oynuyor abi.
Çünkü Irelia kastığı zaman durmuyor kardeşim.
Aynen öyle.
Onu tam bu kadar.
Bak Irelia'ya bak ne yapıyor. Ama abi yeter. Yeter. Gözünüzü seveyim. Yeter be.
Aa, sıçrama attı.
Yeter la. Vallahi yeter ama. Adam mavisini almıyor, bırakıyor geliyor ya. Neyse bizim bot bari ilk kuleyi alıyor da benim kuleyi tutsana.
Merhaba.
Ama gerçekten bunalttı beni adam ha. Vallahi bunalttı beni.
Sana şöyle bir totem atayım.
Abi baksana.
Bak orada totemi var.
Nunu orman dönmüyor. Sürekli bir yerde. Onu keserseniz güzel olur be. Oradan da çıkarsanız çok daha tatlı olur. İrelia istediğim baskıyı sağlayamadım abi. Maalesef. Ben yemliyim diyecektim de abi görüyor oraları. Yani Nilah'ın burada ne işi var abi? Lan Morgana ne yapıyorsun, gözünü seveyim ya. Abiler ben iptalim yani, ben gelemem oraya.
Ah bir ultim olacaktı. Ah bir ultim olacaktı. Güzel oldu ama. Kuleyi yukarıdan açmak da güzel oldu. Mid'den yaralım abi. Alamet kimde? Şimdi açmasın alameti. Abi alameti keşke ikinci kuleyi açsaydık be. Çık çık çık. Çık abi. O, devam etme. Devam etme. İrelia bu beleşe kasılıyor ya. Ona yetişmem lazım abi. Bariyeri var ya. Elemanın bariyeri var. Yani Nunu bu kadar darlamasaydı İrelia'yı sağlam ezerdim de. Bu ne ya? Sen ne yapıyorsun kankacığım? Öldüm galiba. Geçmiş olsun. Ama abi bunlar ne yapıyor ki burada? Ben anlayabilmiş değilim yani. Ya da bir saniye ya. Şu çiviliği bir alayım. Ah sıçrasına. Tamam mavi çal abi. Ona oynar mısınız? Kaçtı. Sıkıştı. Nautilus sıkıştı abi. Yapacak bir şey yok. Ay. Yok abi girmeyelim oraya.
Oğlum siz şaka mısınız lan? Siz şaka mısınız oğlum?
Ya Sinan
Sizi 1000 saattir SS atıyorum. Geldim onun arkasından kovalıyorum ya.
ters yakalandın abi. Allah Allah. Vallahi bunalttılar beni ya. Oyna şunlara ya Allah aşkına.
Gel abi, sıçra atacağım ya. Aha. Aa, sıçra basmadı. Gel abi. Ya bunu aldım be. Vallahi yani şu FPS mi düşüyor, bir şey mi oluyor ben anlamıyorum da. Burada çok da durmayalım ha. Bas be, W bir gelse. Abi zorlamayın orayı bak, çıkın artık. Neyse, Morgana da geldi, iyi kestiniz bari. Güzel oldu o zaman. Elemanlar direkt suru çaktı abi. Güzel güzel oldu ya. Yani ben istediğim gibi oynayamadım. Çok Nunu beni çok darladı. Metanet kazanabilseydim daha tatlı olacaktı. Neyse. Bot lane, tebrik ederim kanka sizi. Abi harbi ezdiniz yani.
Burak bana bir daha o küçük haritaya bakıyorum. Yok ben harita takip ediyorum dersin söverim sana.
Ya Sinan dur bir saniye. Şu hasar tablosunu bir göstereyim abi.
Git orada.
Yani hasarlarımız bizim ADC'ye bot lane gerçekten oyunu taşıdı. Sur verdirttirdiler yani. Helal olsun onlara. Hasar tablosu böyle. Skorlar böyle. Başka oyunlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.